Ya Mehmet Ağa, bu, bu muhtarın ipi nasıl olacak?
Hey!
Kuru mu olacak?
Yağlı olacak koçum, yağlı.
Islak mı olacak? Yağlı mı olacak? Yağsız mı?
Yağlı yağlı.
Yağlı mı?
Yağlı olacak, acil olacak. Eşek kaybolmuş.
Şuradan bir yağ getir de bir yağlayalım o zaman.
Derhal koçum.
Şuradan bir yağ getir de bir yağlayalım.
Hem yağlı olacak hem çabuk olacak. Mehmet Ağa.
Tamam hemen derhal. Oh. Bak arkadaşlar. Şimdi siz ben şöyle vururken siz de benim elime vuracaksınız. Elimi kırmak serbest. Tamam mı? E aşağı aşağı gel yanaş.
Sineğe depeleyeceksin.
Eline
Hemen
Aşağı indir
vuracaksın şu.
ben şöyle vururken siz benim elimi kıracaksınız.
aşağı.
Siz kırmak serbest.
Aşağı indir bacı.
Vay bak az daha şöyle götür şuraya koy. Gel gel. Ayağıma vurma ya şurada vurun.
Az yukarıdan koçum.
Yavaş. Ya bunlar size kişilemiyor hoca ya.
Yağlı olsun çavuş.
Ya bir yağ verin şuna.
Çavuşum yağlı olsun.
Mehmet Ağa. İyi ki işleyemiyorlarsa ben geleyim yardıma.
Ya bunlar iyi kişiler şuradan iki adam gelsin ya.
Bir alkışlayalım bir delikanlıyı.
Bu sene de sinek fazla herhalde arkadaş, belli duruyor ya.
Eee muhtar arasına da kontrol edin de şunu. Hadi hasin sıksın de aranız. Muhtara bir köyde bizi kovduracak ya. Ellerim. Ayak şöyle gelsin. Al şöyle gel. Gelsin, gelsin şöyle.
Hocam otomatik aldınız herhalde. <laughs>
Ya burada bir bak bakayım ya.
Bakayım bir, bakayım bir, bakayım bir.
Vallahi gümüş gibi olmuş, yeter bu kadar.
Yo yo yo, oluk değil, oluk değil, az ya, az, az daha çevirtir bunu.
Hoca ipçikle sen kişiyi.
Yo, işte ben
Bir az daha alayım bari arkadaşlar ya.
Hoca şu arkadaş öyle sinek kişiler.
Ona sinekçi Süleyman derler.
Ha şöyle gel bak şöyle al bacı. Sen bir çok kaçma elim yere yetişmiyor namus diyeyim.
Hadi.
Sinek de fazla bu sene ya. E ben en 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 en.
Ya muhtar bir bak şuna ya. Olmuş olmuş.
Yo yo oluk değil oluk değil, az da olur az da olur.
Ya vallahi pek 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 kadın oldu ya.
Oh, oh.
Yok sinek. Ya Mehmet Ağa.
Az da, az da beni öldürüyor.
Mehmet Ağa şuna bak ya.
La oluk değil oluk değil la.
Bakayım bir. Vallahi ben oldu der gibi oldum ama hiç olmamış daha.
Allah Allah şuna bir adam bul gel o zaman ya. Bu sinekler de sinsi kacalar, sinsi karıncalardan baş edemedim ya. Allah Allah.
Yok mu efendim şu ağanın, şey Mehmet Ağa'nın sineklerini kişilecek olan?
Şöyle yapıyorsunuz ya bak. Elini çek oradan ya.
Ayağın acır seni. Işık şöyle sahneye doğru bir tut, el kaldıranlar varsa göremiyorum.
Oğlum adamın elini kırar lan. Yapma.
Yoksa şöyle rejiye doğru geliyorum ha. Oradan sinek kovalayıcı yakalayıp geleceğim. Gel bakayım. Gel kaçma sunucu. Gel babam gel. Ver elini ver. Orada soyarsın gel.
Ya
Oo, kimi bulup geliyorum kimi? Kocaman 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 ha. Başka var mı başka? İyi sinek kovalarım diyen yok mu içinizde başka? Müdür sen de yapan bu işe mi?
Yalnız bir şey söylemek istiyorum. Benim sağım süründürür, solum öldürür. Haberiniz olsun, ben sola geçeyim.
ne?
Bildiğin yere geç koca arkadaş.
Ya şu arkadaşlar değiştirin bu iyi kişiler ya maşallah ya.
Ya gel Rafık işi kovalayıver şurada sineği. Gel baba ver elini bakayım. Şöyle geç şuradan. Sinek değil, adamın eline vuracaksın gel. Hadi bakalım.
Sen sunucu bazısı. Denizleri sakla, sinekleri iyi şişkole, tamam mı? Aa, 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 aa,